Hanzei'nin memesi sarkıyor. Salla Hanzei memeleri. Ne oldu lan amık LT5'i? YRC kendine ET1 sanıyor. Yarram gibi pip atıyor. Utanmadan rape videosu çekiyor. YRC Hanzei'yi taklit ediyorsun. Rape videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla YRC, ağla. Keşke kanal halanın olsa. Halan hamile kalır Opel Corsa. Kendini porno yıldızı sanıyor. YRC The Great götten verdi. Halası bana laflar etti. Sakin oldurun kabus hepsi. Hanzei noobsun. LT5'lerden 10-0 yedin. Yemediğin tek bu mu kalmıştı? Automi'nin video puanı 1. YRC The Great neden herkese LT5 diyorsun? Kendine HT1 mi sanıyorsun? Buradaki tek poşet sensin. Drak Viking saçı benziyor aynı kokarcaya. Hanzei yaptığın en iyi bu mu? Al sana en iyisi oldu bu.